Evet arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Haven haritasında ABC bölümleri olan bu güzel haritada sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Ekibimizde Mehmetcan, yani kanalın sahibi.
<laughs> Ben şu köşeye bir pusayım da bir güleyim artık. Ya spa ya.
Geldi A geldi, A1 geldi. A1. A yok mu başka? Ha tamam, Mert karşına geliyor.
Aa, var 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 var.
Bekleyin lan bizi, bekleyin, adam vuralım lan.
Canım çok az ya. Var adam var.
Aa, vuramadık adam. Solda Reyna.
Oğlum bir mermi sıkaydım, bir mermi sıkaydım ya.
<laughs>
<laughs> Kanka bende mermisi var.
Lan bir hareketlen.
Merak etme.
Lan B'ye tutun oğlum.
Hareketlerini. Sus lan, önüne bak.
C'de bir hareketlenme yok.
Bir dakika.
B'ye
Burada Silo.
Orada Jett var. Jett var, dikkat et.
Aynen. Oradalar.
Mert'miş oğlum bu. Ben de bir yerden ses geliyor diyorum.
Aa, Cypher buraya sis attı. B'ye sis attı Cypher. Şey, C'ye pardon, B neyse.
Diyor C.
Ha vuruyorlar.
A'ya bakıyorum, A boş şimdilik.
C kuruyor C.
Hadi be, yanımdaymış. Sağda hemen. Mert sağında.
Biliyorum biliyorum.
Vur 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 onu vur. Bomba yerde. Helal.
Burada burada.
Uzunu tutun birini.
Tamam.
Helal. Neymişsiniz lan siz?
Ses etme.
Söz ses etme imha ediliyor çünkü.
Tamam beyefendi. Az kibar olmayı deneyim bari bu oyunda.
Helal. A'dan mı geliyorlar?
C'den geliyorlar.
Şorta baksana.
C'den mi geliyorlar?
Allah, ayağım kırıldı.
Ben niye görmüyorum C'den geleni?
Ses duydum kanka, onun için öyle dedim. Bir bak.
Ya 107 ya.
O bendim.
Ya.
Bir tane daha vermi değilse vurduydum ya. Pencerede Reyna.
A var A. Arkandan gelebilirim ama.
Tamam.
Ben hiç vuramadım.
O zaten can çekti kanka.
Nerede?
Ya 80 B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Canı kalmadı.
Ya ama ya.
Raid aldı beni ya.
Can bas can.
Geliyorum oğlum.
Eyvah duruyor.
Lan
Spike yerleştirildi.
B'de B'de. Arkaya bir operasyon müziği açasım geldi. Kaçtı. Kaçmak gel buraya.
Allah lan.
Bir düşman kaldı.
Harikasın. Of ya.
Helal lan sana.
Senin baban muhtar mı be?
Helal lan.
Bu nasıl bir oyun lan?
Ay.
Bu nasıl bir oyun? Ateşin çocuğu.
O ne lan öyle?
Çok heyecanlandım.
<laughs> Küfür eder gibi.
<laughs>
Hakikaten yani sen de yani. Ayıp bir şey.
Adamı öldün mü?
Oğlum adam diyeceğim. Şu ne yapıyor şu? Şu.
Burada Jett var. Çıkma, gösterme Melo. Obo.
Oho.
5 kişi de mi C?
5. Çok kötü oldu be.
Çık, gösterme gösterme. Gösterme gösterme.
Viper çok güzel.
Arkaya dikkat, öne dikkat.
Bak şimdi.
Ah lan. Öldün mü sen ya?
Neredeydi Mehmet?
Aa, arka arka arka.
Ya Süleyman şu arkalama hasretine bayılıyorum senin ya.
Mevkini niye terk ediyorsun lan?
Spike burada. Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Aha öyle. <laughs> O şeyde Melo'nun
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
baktığı yerde değil mi?
Viper burada arkaladı beni.
Yok. Arkaladı. Oradan alıp A'ya ya da B'ye gidecek Melo.
Sağında
Sağında.
Can
Mehmetcan nereye bakıyorsun?
Sağında.
sağında var Can.
Kanka gitti oradan. Gitti gitti koş. Ya B ya A gitti.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Shift'le git shift'le.
Dünyama hoş geldiniz.
Drone at içine.
Tabanca.
Oha. <laughs>
Hayda.
Ay. En iyi bildiğin yok, kendi bildiğin olmuş. Beni terk etme.
Bakın şimdi.
A1.
A var.
Raze.
A var.
Raze.
Çok. Aynen Raze var orada.
Geldi geldi 2 geldi. A2 geldi. Jett de burada.
Oo burada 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 herkes burada. Herkes burada.
Devam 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 devam.
Ölme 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 ölme.
Memo sessiz, Memo sessiz, Memo sessiz.
Oo, uzun uzun.
Tamam dur tamam dur.
Aşağıdan git.
Aa, Spike burada.
Ah şeyi aldım, Sage'i aldım, şey var. İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Aynen orada. Bir kişi.
66 vurdum.
Aynen orada. Ama canı çekti o.
Onur sola yapışarak gelebilir.
Ya vurdum ki onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum. Ay ay. Slow hareket et.
Bilo.
Ya Sülo sen ne yapan ki? Adam orada onunla uğraşıyor, sen burada bekliyorsun.
Spike burada. Kanka ben de buradan gelecek diye bekliyorum.
Niye?
Spike burada.
Bak orada.
50 defa dedim.
Hani nerede?
Dibimde lan.
Son 30 saniye.
Tamam tamam, arkanda gelebilir. Yerin çok kötü.
Yerim çok kötü. Şimdi bir ses buradan gelecek diye ama. Ananı avradını.
Hey yavrum hey.
Son 10 saniye.
Bombanı gönder, bombanı.
Spike yerleştirildi.
Görmesin ben diye.
Solunda.
Tek tabanca.
Lan bombanı atsana lan. Ultin açıktı.
Bombamı atsam gitmezmiş ki, adam ta köşeye pusmuş.
Ultin ultin.
Ay, Jett.
Çekilin yolumdan.
Double door'a bomba geldi.
Dolduruyorum. Eğlenmeye hazır mıyız? Düşman görüldü.
Arka bakıyor musun hiç?
Aa, dikkat ha.
Kardeş. JT Reis'e 80 vurdum. Reyna tek attı.
Bir saniye.
B'deler. Double door'dan girecekler diyecekken Mert gördü zaten.
Spike yerleştirildi.
Bir de duvar kurdu değil mi önüme? Aman
Solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan bomba bile Mehmet Can'a gitti. Allah kahretsin ya. İkisine de gitmemiş.
Oğlum bu oyun
<clears throat> Çok kötü yere düştü ya.
C C C.
Geldim.
Bekle yavaş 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 yavaş. Şeyde...
Double'ları bırakma.
Hay ananın
Tamam koş.
Dikkat dikkat.
Double'ları bırakma.
Ben varım double orada.
C, C uzunlar kanka ya.
Geldim arkadan da iki kişi indirdi beni. Memo sen yok muydun arkamda?
Duyuyorum. Yok yok double dur dur dur.
Aa, bana.
Geldim.
Spike düştü burada.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Hadi aldık aldık.
Spike burada.
O Viper da uzundaydı, dikkat et.
Hadi be. Çok güzel.
Helal.
Bıçağım.
Spike'ı ne ara aldı o pezevenk ya. Çok özür diliyorum.
Ay.
Yılan.
Hadi biraz hareket.
A var ha.
Nerede lan bunlar?
A.
Göremedim hiçbirini.
Geliyorum A'ya.
Short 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 short. Allah belanı versin.
A'dalar evet.
Mid geliyor mid.
O ne oğlum ya?
Big Bubble arkam var.
Of, rezillik.
Helal.
Tamam A'da.
Helal.
Sırıtmana isteyerek yaptım onu.
Short'ta.
Yanına ben geliyorum.
Bunlar B'ye dönmüş lan.
Son 30 saniye.
Vallahi B'ye dönmüş bunlar.
Dolduruyorum.
Nerede?
Yavaş git yavaş. C kuruyor be.
B, B kurdu.
<clears throat>
Spike yerleştirildi.
Memo ben gireyim önce dikkat dağıtayım diyecektim ama dalmışsın bile.
Ok at, ok at, ok at, ok at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ üstte.
78 ne ya? Kafa yiyeceğim.
Dans etmek istiyorlarsa
C var.
Ya abi bu ne? Allah belasını versin.
Lan ben C'ye gelmeyeceğim zaman mı C'ye geleceğiniz bu?
Geldi Merto.
Gözüm de
Allah kendimi kör ettim lanet olsun.
Bir daha at, bir daha at.
Öldü.
Çok kötüyüm ya.
Şurada büyük ihtimal süre.
Orada da var, orada da var. Melo gitme. Niye ses yapıyorsun?
Arkamdan sen bak işte diye düşersen sen vur, açığa çıkartacağım.
Allah buradalar oğlum, buradalar buradalar. Merto geliyorlar. Döndüler.
Döndüler.
Ya abi mal mıyım ben, neyim ya? Bu kadar da mallık olmaz.
Oradan da gel baktığın yerden. Dönüyorlar. Lan içeri girmiş.
Nereye dönüyorlar?
İçeri girdiler.
Yavaş. Yavaş dönsün.
Son 30 saniye.
İkisi de girdi. Sage de girdi, şey de girdi.
Yavaş oyna, yavaş oyna ya.
Bir düşman kaldı.
Sağında. Aa.
Ay ananı ya. Sağda pusmuş ya.
Ama Spike burada ya.
Dikkat dikkat.
Sus kanka Spike'a. Bismillah.
Son 10 saniye.
Öldüm.
Deşim var Mert.
Pardon kanka.
Bu yarı.
Ben ulti açıp double door'dan rushlıyorum.
Çekilin yolumdan.
Double door, double door Reyna.
A da var galiba. Bunlar.
B'ye girmiş olabilirler.
A geliyor, A geliyor.
Yo yo, B yok, B yok. Güzel.
Geldim kanka.
Artık yok.
Dünyama hoş geldiniz. Bir düşman kaldı.
Helal.
Short'tadır bu.
Nerede Sülo?
Bizim şey tarafında. Oha B geçmiş diyecektim. Göremedim ki.
Dansas. Sektirmiyorum.
He he he. Bak görün.
Gel moya kur melo kur melo kur melo.
Kur kur kur.
Geldi oradan. Raze geldi.
Ay internet
90. Jett 90. Mert orada.
Geldiğimiz uzuna bakın.
Jett de geldi, Raze de geldi oradan.
Jett kaldı sadece.
Oradan mı? Geldim. Helal.
Şimdi
Ya.
İntikam karşı takımda Reyna'dan başka oynayan yok ya.
Sadece parayı.
Onu aldık mı eli alırız yani.
Çok güzel yere attım lan.
Abi gelin ama hızlı gelin. Hızlı gelin.
Şerefsizim bak. Allah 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 Allah.
Çivi kör at, çivi kör at, çivi kör at.
Bomba atıyorum.
Orada kutu arkası mı?
Arkama bomba ne ara düştü.
Kutu arkası. Melo kur, melo kur, melo kur.
Site'da bir şeyde Heaven'da biri, Heaven'da. Tamam.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Helal.
Tertemiz.
Helal.
Ya siz nesiniz ya? Aa!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sen kör at, ben de bomba satacağım.
Gerek yok, kör atmana gerek yok.
Bombotu da atmana gerek yok.
Dal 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 dal. Solda.
Al.
Bomba kur, bomba kur, bomba kur.
Helal. Dur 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 dur.
Double door, double door, double door. Double door var.
Okey.
56 canım var.
Double door'a bakıyor musun?
Reis geldi arkadan. Uzunda Viper var. Gördüm onu. O bende.
Ben de bakıyorum seninle beraber.
Jett uzun, Viper uzun.
Helal.
Hemen.
Aa, aa, double door.
Git lan oradan.
Hani Viper hani uzundu Sülo?
Dürzü.
Kanka double door'a geçmiş. Uzundan ben bayağı sıktım ona ya.
Dın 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 dın.
Bekleyin beni, bekleyin beni bekleyin. Şorta bir koysun.
Bekle. Tamam ben koydum ki.
Ne gör?
Ay çok kötü.
Window var window. O ne peki?
Solda.
Kanka yanlışlıkla attım. Öldü öldü.
Hadi be. Vuram 120 vurdum Jett'e. Jett'in canı yok. Orada.
Uzun şeyde.
Ay öldüm.
Aa öyle. Ne, lan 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 nasıl öldüm ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Allah belanı verme ya. Kanka çözüyorlar. Aa tam güzel.
Tüh be.
AWP'yi veremem ya.
Neyse silahla bak kanka.
Verme verme. C baba.
Hiçbir şey atmayın. Hiçbir şey atmayın, bekleyin mi? Hiçbir şey atmayın.
Sessiz olun, sessiz. Ses de yapmayın.
Mert düşerse AWP alacağız.
Arkaya bakan olsun
Gir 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 gir. Ok at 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 at.
Kör atıyorum, kör attım, kör attım. Solda.
Double door.
Oğlum kayıt at kayıt at. Oğlum vurun şunu kayıt at.
Kurun. Ben buradayım.
Uzun o
Mert'in AWP alsın biri.
Ben buradayım.
Nerelere attım onu var ya bir bilsen.
Bilemiyorum.
Double door var.
Evet ben baktım da bu durum. Soluma bak Melo sen.
Bak gösterme gösterme.
İkisi de mi orada lan?
Senin belan sikerim ha.
AWP almayı unutmayın. AWP almayı unutmayın.
Abi nerede kanka?
Tamam.
Alın AP'yi.
Kardeş iki tane AWP var. Hangisine isten?
Fark etmez.
<laughs> Gel gel hiç şey yapma. Formasyonu bozmaya. Bekle Onur. Onur bekle. Bombayı da almış gitmiş önden kekesin.
Dön Ceren abi de.
Aldım.
O dön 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 dön.
Olmaz ya.
Kaç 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 kaç. Onur'la Sülo o kadar güzel düştü ki.
Beni niye dinlemezsiniz siz ya? Lan dur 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 dur.
Düşman görüldü.
Duvardan geçiyor bu.
A'da aldım şeyle. Ultiyle. A'da kimse yok.
Solum var Mert.
Ettim.
Kanka git buraya o zaman. Melo.
Samandan arkam gelebilir yani.
Memo pus Memo. Ortaya kurdum Spike'ı.
Ben üstüne bakıyorum.
Arkan arkanda.
Geldi.
Sağdan geliyor ya.
Aa üstünde Melo.
Bir kaldı
Of köre öldüm.
Bir daha var orada. Bir daha var.
Lan ölmeyin ya.
Çıkma. Helal.
Çözüyor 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 çözüyor.
Çözme çözme öldü. Ha bu çözüyorum. Helal.
Helal.
AWP al AWP al AWP al.
Aferin.
Öldüm lan. Yok.
Ölmedim. De.
Ya ben çok kötüyüm bu el ya. Hiç alışamadım, vuramadım. Masum kolsuz geldim.
Sen bir bak abi.
O anım.
Ay!
Melikcan önüme geçtin oğlum.
Oğlum sen benim arkamda ne işin var?
AWP var bende.
Gel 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 gel.
Oğlum ben bir ok atayım bekle.
Girme girme girme. Çık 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 çık. Hayır.
Füze atacak buraya. Füze atacak. Füze atacak kaçın.
Atamayacak öldü.
Öldü öldü.
Arkaya bak. Oğlum biriniz arkaya baksın, Mert baksın uzuna.
Kör bak atıyorum.
Ya oğlum.
Çok iyi, çok iyi.
Raze vur.
Tamam.
Hadi be ya.
Niye bakmadın inşallah?
C atarken şey yaptım.
Ha.
Flash attı, flash.
Solunda.
O kaçtı oradan nereye gitti bilmiyorum.
Keşke Spike'ı görecek şekilde tutsaydım.
Orada kanka geldi kanka. Helal.
Sen harikasın.
AWP alsana Sülo, git koş koş.
Arkanda.
Ne?
Lan oğlum öldük ya elin başına.
Wow. Kanka başlıyorum.
Sen ya, sen.
Tamam mı?
Şu sırma saçlarınla ne yaşıyorsun sen?
Hemen bakmayın, hemen bakmayın. Vur.
Bir AWP var. AWP var.
Dur bomba atıyorum, göstermeyin kendinizi.
Çekilin yolumdan.
Bir şey diyeceğim.
O ne oğlum?
Oha ya. O kadar uzaktan. İyi vuruyor vallahi, helal olsun.
Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Sen neredesin Merto?
Gitti. Çık oradan. Çık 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 çık.
Dolduruyorum.
Gidin ben oyalayacağım. Gidin gidin gidin.
Dolduruyorum.
Orada
Sıkıyorum buraya. Gidin gidin gidin. Lan gidin de vurun lan ha ya. Kanka sen de git, ben oyalayayım.
Sen git Sülo, sen git. Çiviyle git Sülo, koş. Sağınıza solunuza bakarak yürüyün ama.
Memo.
Kanka şuradan geliyorlar çoğunlukla. Oraya iyi bakın.
uzuna mı kurdun?
Yok.
Hayır. Aferin.
Görüş açında olabilir ama. Hayır.
Aynen aynen.
Ben buradayım. Göstermeyin kendiniz, buraya yeter. Ben buradayım.
Memo bombanın önüne pus hemen üstüne.
Buradan geliyorlar. Kendinizi göstermeyin.
Senin açtığın duvarın.
Tepeye bakmıyorsunuz ama tam diyecektim ki adam tepede.
Ama göremiyorum vallahi.
Yerimi söyledi arkadaş. Hadi hepsi abi.
Düşman kaldı.
Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal ciciz.
Saldıranlar kazandı.
Helal be.
Bakalım. Hadi gidelim.
Bu da böyle heyecan dolu bir maçtı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Zil açarsak video attığımda bildirimler size gelecektir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.